Arkadaşlar merhaba. E, transformatör konusu ile ilgili örnek çözeceğiz. E, tek fazlı transformatör sorusu. Soruyu beraber okuyalım. Transformatörün gücü verilmiş, transformatörün gerilim seviyeleri verilmiş, primer ve sekonder gerilim seviyeleri. E, transformatörün eşdeğer devresine ait mıknatıslanma reaktansı ve demir direnci verilmiş soruda. Ve transformatörün boşta çalışmasıyla ilgili e, bir soru arkadaşlar bu. Transformatörün boşta çalışma akımını ve bu akımın bileşenleri istenmiş ve transformatör boşta çalışırken güç katsayısı yani kosinüs fi'si sorulmuş. Şebekeden çekilen aktif ve reaktif güç değerleri e, isteniyor. Tabii ki e, soru sorunun çözümüne başlamadan önce e, aslında e, transformatörün boşta çalışmasıyla ilgili bir not var. Bunu okuyalım. Boşta çalışma durumunda transformatör primer devresindeki sargı empedansı ihmal edilebilir. Çünkü anma akımında primerde meydana gelen gerilim düşümü yüzde iki üç civarındadır. Bu bazen daha da küçük değerler alabiliyor. Bu nedenle boşta çalışma akımı anma akımının yüzde biri civarında olduğu için primer sargı empedansının ihmali sonuçları çok fazla değiştirmeyecektir. Ee, tek fazlı transformatörün e, boşta çalışma eşdeğer devresini görüyoruz. Transformatörün sekonderi arkadaşlar açık, yani herhangi bir yük bağlı değil. Transformatörün eşdeğer devresi şu aşamada incelendiğinde boşta çalışma durumunu ele aldığımızda e, primer sargı empedansı ihmal edeceğiz ama bu var. E, bir de e, demir devresine ait yani e, demir direnci ve mıknatıslanma reaktansından e, oluşan bir devre görüyoruz arkadaşlar. Burada demir direnci R F E R birden çok büyük. Aynı, aynı zamanda X M reaktansı da X birden çok büyük olduğu için R bir ve J X bir reaktansları ihmal edilir. Ee, bu şartlar altında arkadaşlar R bir J X bir yani primer sargı empedansı sıfır kabulü yapıldığı anda benim transformatörün primerinden uyguladığım V bir gerilimi ee, şu koldaki, bakın şu koldaki yani R F E direnci veya X M reaktansı üzerindeki gerilime doğrudan V bir geriliminin eşit olduğunu görebiliriz. Yani V bir E bir eşitliği sağlanacaktır.
Bu ihmali yaparsak. Şimdi boşta çalışma akımı I sıfır arkadaşlar. I sıfır I F E yani demir akımıyla mıknatıslama akımının toplamına eşittir. Demir akımı aktif bir akımdır. Ee, I M ise reaktif bir akımdır arkadaşlar. Dolayısıyla reaktif bileşeni e, imajiner düzende göstermemiz gerekiyor. Buradan primer sargısının gerilim düşümü sıfır kabulü yapılırsa demir akımı arkadaşlar dört yüz volt bölü iki binden sıfır nokta iki amper olarak bulunur. Buradaki dört yüz volt transformatörün primerine uygulanan V bir gerilimidir. Şurada bir gerilim düşümü olmadığı için doğrudan şu koldaki gerilim dört yüz volt olduğu için buraya dört yüz yazdık. Zaten demir direnci soruda verilmişti. Demir akımını bulduk böylelikle. Benzer yaklaşım mıknatıslanma akımı için de kullanılacak. Yani dört yüz volt bölü altı yüz ohm, buradan sıfır nokta altı yüz altmış yedi amper bulunur. Ee, boşta çalışma akımını sıfır nokta iki artı J sıfır nokta altı yüz altmış yedi amper olarak yazıyoruz ve e, bu akımın genliğini yazmak istersek demir akımının karesi artı mıknatıslanma akımının karesi, bunu karekök içinde işlem yaptığımızda e, I sıfırın e, modülünü ya da genliğini bulmuş oluyoruz. Bu da sıfır nokta altı yüz doksan altı amperdir arkadaşlar. E, aslında A şıkkını e, böylece tamamlamış olduk. E, şimdi B şıkkında transformatörün boşta çalışırken güç katsayısını soruyor. E, ve aktif ve reaktif güç değerleri istenmiş. Şimdi nasıl ki güç üçgeni yapıyoruz arkadaşlar. Yani aktif güç, reaktif güç ve görünür gücün e, görünür güç vektörlerinin oluşturduğu bir güç üçgeni var. Benzer şekilde demir akımı, mıknatıslanma akımı ve boşta çalışma akımı da benzer bir üçgeni oluşturacaktır. Bu üçgende e, I sıfır vektörü ile demir akımı vektörü arasındaki açı e, arkadaşlar fi sıfır açısıdır. Burada e, I P E bölü I sıfır aslında bana güç katsayısını verecektir. Bunu akım üçgenini çizerek görebilirsiniz. E, demir akımını ve boşta çalışma akımının genliğini biliyorum. Bu işlemi yaptığımda e, sıfır nokta iki yüz seksen yedi buluyoruz. E, arc kosinüsten yetmiş üç nokta yirmi dokuz dereceyi e, hesaplamış olduk.
Ee, sorunun devamında e, güç değerlerini bulmak istersek önce görünür güç V bir çarpı I sıfır, V bir dört yüz volttu. E, boşta çalışma akımının genliğini biliyorum. Bu ikisini çarp, çarptığımda iki yüz yetmiş sekiz nokta dört volt amper buldum. E, aktif güç arkadaşlar güç üçgeninden yine hatırlayabiliriz. Aktif güç eşittir görünür güç çarpı e, güç katsayısı arkadaşlar kosinüs fi yaklaşık seksen watt buluyoruz ve reaktif gücü de görünür güç çarpı açının sinüs e, değeri kaçsa onu yazıyoruz. Yani sinüs yetmiş üç nokta yirmi dokuz ve iki yüz altmış altı nokta altı volt amper reaktif hesaplamış olduk. Boşta çalışma durumunda arkadaşlar e, güç katsayısının sıfıra yakın olduğunu ve şebekeden reaktif ağırlıklı bir e, güç çekildiğini unutmamamız gerekiyor. Şayet bu soruda e, R bir ve J X bir ihmal edilmeseydi çok çok farklı bir sonuç elde etmeyecektik. Burada R bir ve J X birin ihmali e, aslında sorunun yaklaşık eşdeğer devre modeline indirgenerek çözüldüğünü de e, bize e, söyler. Evet, bu soruyu bu şekilde tamamladık. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar.